Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Boroboy Gölü'nde büyük bir macera yaşayacağız. Çok
Çok yaklaşma ama. Kayarsın çok yaklaşma.
Şu manzaraya bakar mısınız?
Of çok güzel.
Aa, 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 aa. Arkadaşlar bu göle gireceğiz yani gireceğiz derken yunuslara bineceğiz. Babacım Yunus.
Onlara yemek yedikten sonra bineceğiz tamam.
Evet hadi gelin Yunuslara Arkadaşlar bu arada Yunusları annemle babam çevirecek.
Hadi biraz ilerleyelim istersen Mina.
<laughs> Baba pedal çevireceksin biraz zayıflarsın arkadaşlar. Gezmeye başladık.
Hepinize selam de.
Size çekemedim çünkü çok kalabalıktı arkadaşlar.
Şurası ne acaba?
Biz sarı kayıktayız.
Orayı gördünüz mü?
Orası şey olabilir aşkım.
Ee, orası şey ya. Orada yol var, orada gezerler.
Selfie çekilen bir yer olabilir. Hani böyle fotoğraf çekilmek isteyenler.
Size değdim elime.
Evet arkadaşlar şu an Boroboy Gölü'nde
Ha.
Yunus ile geziler, gezideyiz. Tabii bu işin tamamen enerjisi bizden kaynak bizden olduğu için pedala dayalı olduğu için gerçekten yorulduk.
Yo ben gayet iyiyim. Sen yoruluyorsun. Nefes nefese kaldım.
Aşkım galiba gölün ortasında kalacağız. Dönemeyeceğiz. Bir yardım çağrısında falan bulunalım.
Bırak şu an çevirme. Çek ayaklarını.
Ha, çok rahat gidiyoruz değil mi şekerim? Çok rahat gidiyoruz şu an. Bak derinde çok rahat gidiyor farkında mısın? Arkadaşlar manzara o kadar güzel ki ya insan bırakıp eve gitmek istemiyor. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Etkinlikler çok güzel. Aşkım bana bırak istersen. Aselmina sen çekebilirsin istersen.
Arkadaşlar gelin size balık çekeceğim. Aa, babaanne bir bırakırsa benim.
Tamam ben çekiyorum ben çekiyorum tamam.
Arkadaşlar ama
Neredeler? Oo çok iyi.
Aa şurada nasıl balık tutuyorlar bak ha şurada. Bak insanlar hep balık.
Şu güneşin batışına bakar mısınız? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Neyse yediğimiz etleri eritiyoruz en azından. Yani Aselmina sen beni buraya var ya haftada bir kere getirirsen belki beni forma sokarsın kızım. Ne diyorsun?
Evet sorma her gün buraya gelirsen seni
Zayıflatırsın beni.
Biz babaannemle arkada keyif yapacağız.
Peki her gün buraya gelecek kadar enerjin var mı kızım?
Var var çok var.
Tabii pedalı ben pedalı ben çeviriyorum kızım.
Çok.
Tabii enerjin olur.
Orada da ne şey var? Gidiş yolu var.
Gidiş yolu derken aşk.
Bak şu aradan yürüyerek oraya çıkıyorsun.
Ha yürüme yolu evet.
Evet evet bak arada bir yürüyüş yolu var.
Çok iyi.
Bak gördünüz mü şurada gözüküyor.
Şöyle biraz daha ileri doğru gitsek dönecek miyiz?
Yo o tarafa doğru gidiyorum ama diğer ucu görmek istiyorum.
Şöyle çevir.
Bırak.
Tam diğer ucu görmek için biraz bu tarafa gelmen lazım.
Küçük görünüyor ama bayağı var Özge.
Evet evet anne mesafe çok uzak. Ama varmış yani.
Küçük görünüyor ama bak, Yürüyüş yapanlar oraya gidiyor.
Gölün çift tarafında gezebiliyorsun aslında.
Gerçekten müthiş bir manzara.
Zaten hiç gelmez.
Bıkılmayan.
Buraya ancak
Arkadaşlar ben buradan atlıyorum. Görüşürüz. Atlıyorum.
Aşkım şimdi telefonu suya düşürüyormuşum. Çok eee,
Gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum.
masraflı bir gezi olmuş olur. Arkadaşlar Antalya'ya geziye gitmiş olsaydık veya Bodrum falan yapmış olsaydık daha az masraflı olurdu. Titanic gibi batmayalım aşkım.
Arkadaşlar babaannem
Evet arkadaşlar gerilim dolu dakikalar yaşıyoruz. Titanic gibi buzdağının görünen yüzüne vurup batacağız galiba.
Arkadaşlar
Kaptanımız Özge Hanım.
şu an babaannem
Kaptanımız Özge Hanım bizi kurtardı tabii. Titanic'in başında da Özge olsaydı kesin kurtarırdı. Aselmina seni duymadım kızım. Tekrarlar mısın?
Elim sıkı tutuyor ki gerçekten elim acıyor.
Oo, elim mi acıyor? Babaannesi biraz elini rahatlatır mısın kızım?
Özge, buradan gözün görünüyor.
Anne kesinlikle burada var ya.
Sabah altı gece sekizde çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada almanıza gerek yok.
Ondan demek ki yol olmuş.
Burada geldiniz veriyorlar size. Ama bu daha ucuz var. Ne işe yarıyor bilmiyorum ben. Ama bilelim.
Bozulduğu zaman yavrum.
Kızım yanlışlıkla denize suya düşersin diye tedbir amaçlı veriyorlar. Uf, aşkım güneş olmadığı zaman daha mı güzel gözüküyor? Ne diyorsun? Her yer güzel ya. Ben gerçekten.
Neden yapmıyorsunuz bu kadar güzel?
Burası tamamen kıyı mı?
Asamya değil mi ya?
Ben mi yanlış görüyorum?
Neden bu kadar güzel deniz yapmıyorlar da böyle göller var?
Ya evet niye denizlerimiz bu kadar güzel değil ya?
Hamamda şeyler.
Sen elini suya mı sokuyorsun?
Aşkım sensin.
Dikkatli olman gerekiyor ama.
Bu arada niye tutmuyor elimi?
Kaptanımız Özge Hanım bizi nereye götürürse tabii bizim de bacaklarımızın vermiş olduğu enerjiyle.
Ha kurtulmuşu şuraya iki demişim otu burada.
Şu an boş çeviriyoruz değil mi?
Evet aşkım derine geldikçe daha bir rahatladı sanki.
Dalganın şeyi de var, etkisi de var bence.
Aşkım bu manzara ve şu anki maceramız için ne düşünüyorsun?
Muhteşem ötesi.
Ee, Aselmina sen ne düşünüyorsun kızım?
Buna muhteşem denmez. Mükemmel!
Anne, babaanne sen ne düşünüyorsun?
Allah mutluluğunuzu bozmasın diyorum. Her gününüz böyle olsun tatlı olsun.
Evet, bütün babaannelerin bütün babaannelerin dileği her zaman çocuklarının mutluluğudur.
Telefonu çalıyor anne.
Güzel arkadaş.
Manzara falan onlar için önemli değildir.
Evet.
Önemli olan çocuklarının mutluluğudur.
Evet, çarpışmak için ilerlemekteyiz şu an.
Kaptanımız Özge Hanım'dan yine gerilim dolu bir an yaşıyoruz. Yandaki tekneye çarpacak mıyız acaba? Çok merak ediyorum.
Çarpın, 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 çarpın.
Ya hiç durmuyor.
Aselmina ne yapalım çarpalım mı?
Evet çarpın, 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 çarpın.
Ayağa kalkmazsan çok sevinirim Aselmina.
Ne kadar uzaklıktayız bakın.
Evet yarım saat önce gideriz herhalde. Yavaş yavaş gidelim mi?
Yok öyle aramazlar on dakika.
Evet.
Bayağı uzaktayız.
Arkadaşlar
Mina, mina, mina.
bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Beğeni göndermeyi.
Kanala abone olmayı.
Hani yenge?
Görüşürüz arkadaşlar.